Ama kızım. Duraydı da onu bari ben yapaydım ya. Akşama kadar kahvede yoruluyorsun zaten. Etçik uyuyaydın da dinleneydin.
Yok hala dinlendim ben, merak etme sen. Bitti zaten de kahvede birkaç eksik var. Ben bir koşu gidip onları alıp geleyim.
Onları bari ben alayım geleyim.
Yok halam yorulma sen. Ben gider gelirim hemencik. Sen Rıfat'ı hazır etsen yeter. Ben onu alırım kahveye geçeriz.
İyi madem hadi.
Yazık ediyorsun kendine Mihriban. Sen böyle yabana atılacak kız mısın? Ne işin olur senin bu deliyle?
Ne işin var senin burada? Bas git yoluna.
Bırak bu lafları Mihriban. Deliden koca olur mu hiç? Çoban diye koydular işte seni başına. Gençliğine yazık değil mi Mihriban? Ben alırım seni. Gel boşan bundan.
Sen laftan anlamıyor musun? Bas git diyorum yoluna.
Bana inadından yapıyorsun hep. Bilmiyorum sanıyorum. Bir deliyle ömür mü geçer Mihriban? Gel kurtarayım seni bu hayattan.
Deli değil yok da benim kocam. Bak benim yerimde yanında onun yanı bundan sonra. Bir kere daha yanında yöremde dolaştığını görürsem seni doğduğuna pişman ederim bilesin.